Bu videoyu izlediğinizde parmak ve emzik emme davranışının ne zaman sorun olarak görülmesi gerektiğini, bu davranış devam ettiğinde yaşanacak sorunları öğreneceksiniz. Bebekler 3 ay civarında el ve ağız keşfi dönemine girerler. Bu doğal dönemde parmaklarını keşfederler ve her şey olduğu gibi onları da ağızlarına alarak deneyimlerler. Ayrıca yalnız kalan, emziğin verilmediği bebekler onlara bakım veren bir yetişkinin yokluğunda parmak emmeye başlayabiliyorlar. Parmak her an ağza götürülebildiği için bağımlılık daha yoğun oluyor ve bırakması emziğe göre daha zor olabiliyor. 2, 3, 4 hatta daha ileri yaşlara kadar devam edebilen parmak emme ve emzik emme davranışı ağız ve diş sağlığı için sorun yaratabiliyor. Emzik veya parmak emme davranışı eğer 1 ya da 2 yaşına kadar sizin desteğinizle kendiliğinden son bulmadıysa bu konuda yardım almalısınız. Yalnız değilsiniz. 4 yaş üzeri çocukların %15'i yorgun, sıkkın ve kaygılı olduklarında parmak emmeye devam ediyorlar. Neden yardım almalısınız? Çünkü uzun sürdüğünde, bu yaşın ilerisine kadar devam ettiğinde süre uzadıkça çocuğunuzun emme alışkanlığı bağımlılığa dönüşüyor ve bırakması giderek daha da zorlaşıyor. Ayrıca diş arasının açılması, üst dişlerin öne gelmesi, parmağın şeklinin değişmesi gibi diş, damak ve parmak bozuklukları meydana gelebiliyor. Çocuğunuz konuşma bozuklukları yaşayabiliyor. Onun için yardım almayı ihmal etmeyin. irembray.com adresine giderek bu ve buna benzer konularla ilgili daha çok kaynağa ulaşabilirsiniz.